Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu X işaretinin anlamını neredeyse galiba bulduk arkadaşlar. Size yani düşüncelerimi anlatacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım videoya. Hem de abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz bu arada, haberiniz olsun. Arkadaşlar, şimdi buradaki çoğu karakterde X işareti var. Mesela Crow'da X işareti var. Gagasının üstünde arkadaşlar. Ha bak, şu arkasındaki kedi gibi kırpan şeyde de X işareti var. Zaten Leon'un şu yuvarlak düğmesinde X işareti var. Mr. P'de var. Arkadaşlar şöyle. Burada da X işareti var. X işaretinin yani iki tane X işareti olsa arkadaşlar ne oluyor? Ölüm anlamına gelir arkadaşlar yani mantıken. Hatta burada da aha da bu var. Kral ölüm simgesi. Arkadaşlar ya. Bakın bu. Yani bu ölüm işaretidir arkadaşlar. Yani X işareti ölüm olabilir mi? Hem de arkadaşlar neden Colt'u seçtim? Colt'u seslendiren kişinin ölmüş olmasını çoğu kişi yayınlıyor arkadaşlar. Bunun doğru olup olmadığını daha tam bilmiyorum. Yani daha çok araştırma yapmadım. Ha ama nedense aklıma böyle bir şey geldi. X ölüm işareti olduğuna göre Colt'un seslendiren kişi de öldüğü için garibime gitti arkadaşlar. Colt'un bakın şu çenesinin şurada X işareti var. Çoğu kişinin dikkatini çekmiştir.
Let's go get him.
Shelly'de yok arkadaşlar. Bakın Shelly yok. Nita'da var mı? Var. Nita'da bakın ölmüş bir ayı postunu canlandırıyor yani. Buradan da yani ölüm olduğunu hafiften de olsa anlayabiliyoruz arkadaşlar. Leon'da da aynı şey var arkadaşlar.
Leon'a gidelim arkadaşlar. Bakın Leon'un da mesela burada bir tane neydi? Buke Leon'un, yani Buke Leon'un ölüm versiyonu var ya arkadaşlar. Yani adını tam hatırlamıyorum. Böyle miydi? Hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Zaten Penny'de bir gözü kör olmuş gibi bir işaret var. Önce yani arkadaşlar bu Daryl'da bile var arkadaşlar. Bakın hem de iki tane. Bir tane şurada, bir tane de kafasının üstündeki kaptan şapkasının orada. Bir de belinin şuradaki demir yerinde arkadaşlar. Arkadaşlar hem de galiba buna Crow saldırmış. Bakın arkada Crow'un şeyi var. Hem de arkadaşlar bakın şuradan da uyuyor gibi gözükmüyor mu? Arkadaşlar hem de silahın arkasında da varmış arkadaşlar. Şu silaha bağlayan yerde. Hem de şurada da uyuyan bir kişi gibi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok tatlıymış o kısmı bakın. Burası. Ama arkadaşlar Daryl'da 3 tane var ve Daryl'ın Crow tarafından yaralanmış olduğunu görebiliyoruz. Her neyse arkadaşlar. Jackie'de var mı?
Out of my way, jabroni!
Jackie'de yok diye biliyorum. Aynen Jackie'de yok arkadaşlar.
All sales are final.
Griff'te var mı? Griff sen dur kardeşim. Griff'te yok diye gördüm arkadaşlar. Ama şurada da Brawl Stars işareti var arkadaşlar. Brawl Stars rozeti var. Ve paralarda Brawl Stars parasına benziyor. Hem şu kavanoz da ona benziyor. Zaten şöyle şuradan bakınca hafiften paralar gözüküyor Griff'in üstünde. Arkadaşlar bu Brawl Pass'ın yapımcısına özel bir karakter gibi yapılmış olabilir bence. Her neyse arkadaşlar, Mortis'te var mı yok mu?
I believe you can I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar
I bring you the gift of darkness.
Mortis'te yok. Her neyse, para da var mı? Hem de kıyafetlere göre de değişiyor olabilir arkadaşlar. Burada da yok ama şeytan gözü gibi şeyler falan var arkadaşlar. Baksanıza altın bileklikleri falan dolu.
Try my latest concoction.
Byron'da yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha ama arkadaşlar belirli kişilerde var. Yani gösterdim arkadaşlar. Daha birkaç karakterde de olabilir. Belle'de de bakın şu kafasında X işaretine benzeyen bir şey var arkadaşlar.
Now suck it up, Buttercup. Come on, let's go, gang.
Hiç bu sizin dikkatinizi çekti mi? Hem de Brawl Stars'ın parasını çalmış Belle yani. Burada da hafiften gösteriyor Brawl Pass'ın parasını çalmış gibi gösterilmiş burada ve robot bir tane kolu var Belle'nin arkadaşlar. Ama bu yüzden çok da fazla yargılamıyorum. Çünkü yani şu vakitte kazalardan dolayı çoğu kişi kolunu kaybetmiş olabilir. Yani dalga da geçmem arkadaşlar çünkü bir gün benim de başıma gelebilir. Herkesin başına gelebilecek bir şey. O yüzden gülüp kınamayalım arkadaşlar. Her neyse. Karakter de olsa ciddiyete alalım arkadaşlar. Yani şu vakitte çoğu kişi kazalardan dolayı yaralanıyor. Bacağını, kolunu kaybediyor. Her neyse. Burada Griff'in parasını çalmış olabileceğini de düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü Griff'te bir sürü para kavanozu falan var. Griff'in yerini soymuş da olabilir. Her neyse. Gale'da var mı? Gale'da yok arkadaşlar. Lou'da yok diye biliyorum. Arkadaşlar hem de Lou'nun çalıştırılma şeyi arka tarafta. Yani gördüğünüz üzere çevirip de yapılıyormuş yani dondurma. Ve son gelen karakter Otis arkadaşlar. Otis de var mı? Daha yani Otis'e doğru düzgün yeni bakıyorum. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeceğim de Otis'in her tarafı X dolu. Arkadaşlar bu ölüme işaret olabilir mi sizce? Bakın şu kafasının şurada var. Şu tulumunda var genellikle. Bakın kafasının şurada X ve artı gibi bir şey var arkadaşlar. Yani hem de yıldızı da yani bir garip arkadaşlar. Yıldız mı atıyor? Hiç denemedim yani. Çok incelemediğim bir karakter. Biraz da deneyelim. Yani X ölüm işareti genellikle.
Arkadaşlar ultisi nasıl? Arkadaşlar çok güzel de bir karakter değil benim için şahsen. Ha ama Brawl Pass'ın köpek balığı Colt güzelmiş. Yalanım yok arkadaşlar. Belle'nin bu yılın kostümü falan dükkanda var arkadaşlar. Yani çok hoşuma gitti. Fang çok hoşuma gitmedi de arkadaşlar. Mercan Belle çok hoşuma gitti. Yani keşke Bellem olsaydı da alsaydım arkadaşlar. Yani alabilseydim. Her neyse. Arkadaşlar önceki sezonlardan da biriktirdiğim kutular var. Yani cezalı kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. Mesela kaybedersen şunu yap, şu kostümü al gibi şeyler. Yani yapabilirim. Arkadaşlar burada var diye biliyorum. Burada iki işaret var mı? Allah Allah, garip bir şekilde yok. Bu aksine yani öldürmeye hevesli bir tip gibi gözüküyor arkadaşlar. Oyunda da yakından vuramasa da uzaktan, ay yakından çok iyi vuruyor arkadaşlar. Uzaktan kötü vuruyor arkadaşlar. Yanlış söyledim. Yani arkadaşlar yakından milletin içinden geçiyor ama uzaktan hiçbir şey yapamıyor. O yüzden ultisi güzel bir yanı yani sevdiğim bir karakterdir. Ama biraz daha uzağa ateş etseydi daha da seveceğim bir karakter olurdu. Veyahut da kupa yolunda değil, destansı, gizemli, efsanevi, nasıl desem arkadaşlar, hiç olmazsa Ender'e girebilirdi arkadaşlar. Ender'e. Bakın El Primo'nun şu kafasının, şu maskesinin arkasında X işareti var arkadaşlar ya. Çoğu karakterde var. Arkadaşlar ben de böyle açmıştım Brawl Pass'ı. Normal Rico'yu seçelim. Bakın Rico'nun arkasında var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ateş böceği Rico'yu yeniden seçelim arkadaşlar. Çok seviyorum ben bu Ateş böceği Rico'yu. Bu arada söyleyeyim. Rico'nun favori sevdiğim bir kıyafeti. Bir de Ricochet de var arkadaşlar. Ben oyuna sonradan geldiğim için arkadaşlar, o yüzden Ricochet'i kaçırdım.
Edgar'ı da bedavaya vermişler. Arkadaşlar ben bir ay sonrasından mı ne yükledim? Çok üzüldüm. Edgar destansı bir karakter olduğu için üzüldüm arkadaşlar. Şu anda bende Edgar yok.
Wow, hardcore.
Arkadaşlar benim abimin hesabı var. Edgar, Pam, çoğu şey var. Bende 28 tane karakter var. Oyunda 58 tane karakter var arkadaşlar. 25 tane karakterim eksik. Ücretsizden neyimiz var bizim? Kesin dandik. Dediğim gibi arkadaşlar. Dandik. Şu Colette'i seviyorum. Gladiator Colette. Ama çok pahalı arkadaşlar. Colette'de de vardır bence arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl Colette? Colette'in dişleri nedense çok sivri arkadaşlar. Hem de Brawl Stars'ın kalemini taşıyor bakın.
You can't get away from me!
Simgeli kalemini taşıyor. Hem de Spike kitap aralıkçılığı var ya. Öyle bir şey vardı ya. Sayfayı unutmamak için arasına koyarsınız. İşte ondan var. Colonel Ruffs'da var diye biliyorum. Var arkadaşlar. O değil de arkadan kuyruğu sallanıyor. O var dedik de yokmuş arkadaşlar. Bu bazda var arkadaşlar. Bakın şu göbeğinin şuralardan dikilmiş bir kostüm. Bakın arka tarafından da dikilmiş arkadaşlar. Bu aslında gerçek olmamış, yani içine bir insan girmiş olabilecek bir karakteri olduğunu da düşündürüyor tabii ki de. Hem de arkadaşlar bakın şuradan su şeyinin bağlanma şeyi bile X olduğu için bu da şüphe uyandırıyor. Yani bu karakterleri seslendiren kişiler önceden ölmemiş olsa da yani çoğu belki de yaşıyor. Hem de bu arka temanın da X işareti var arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamadım. Ahtapotların kafasında X işareti olması bizi biraz daha garipleştiriyor arkadaşlar. Yani X işareti ölümdür arkadaşlar ya. X işareti yani.
Mantıken bazılarında 3 tane var, bazılarında 2 tane, bazılarında 1 tane, bazılarında ise hiç bir tane bile X işareti yok. Ama bazılarında var ve bu simge 120 deneyim seviyesine ulaştığında açılır diyor arkadaşlar. Ben şu anda kaç deneyimim var arkadaşlar? Arkadaşlar her neyse 120 deneyim seviyesine ulaştığımızda arkadaşlar çok iyi olacak. Böyle sevimli şeyler var. Burada var. Böyle bir şey de var. Bunu 1000 toplam kupaya 10.000'de. Bu da 13.000'de açılıyormuş. Her neyse. Benim en sevdiğim şu kaçakçı görünümlü. Bir de ad rengi, bunu çok sevmiyorum genellikle. Bu hafif tonlu ama en çok genellikle bu hoşuma giden bir renk arkadaşlar. Arkadaşlar yani hem de Jessie ve arkadaşlar Penny'nin eski halleri güzeldi ama yani Penny'nin o kostüm olabilirdi yani. Büyümüş Pam vesaire diye bir ad koyarak da getirebilirlerdi. Böylece güzel olurdu. Ama arkadaşlar benim yalanım yok. Bu Jessie'yi sevmedim. Eski Jessie daha güzeldi. Bakın eski Jessie'nin kostümlerinden de var.
Broken beyond repair.
Eski Jessie'yi özlüyoruz arkadaşlar. Şimdiki Jessie ise çok iyi de değil bana göre. Ama sevimli mi olmuş? Yalan yok. Hafiften sevimli. Evet. Jessie. Hem de arkadaşlar fark ettiniz mi? Jessie'nin taretinde X işaretleri var. Bu tornavida ile yani vidanın olduğunu açıklıyor ama yine de X işaretinin olduğunu anlatmak da kötü oluyor. Yani çünkü biliyorsunuz Jessie'nin tareti yani Jessie'nin aksesuarı mıydı, yıldız gücü müydü hiç hatırlamıyorum ama yani bir tanesine dokununca çok hızlı ateş ediyordu ve bu sayede rakipleri kolayca öldürebiliyordu. Normalde de rakipleri öldürebilen başarılı bir şey arkadaşlar.
Şimdi Penny'e geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi büyümüş Pam adlı bir karakter yapabilirdiniz. Ama bu Pam iyi mi olmuş? Hafiften iyi arkadaşlar da eski Penny de kötü değildi. Yani. Arkadaşlar çok da iyi diyemeyeceğim. Ama arkadaşlar dediğim gibi bunu bir kostüm olarak yapsalardı çok mükemmel olurdu. Yalanım yok. Yani bazı kişiler alırdı. Net diyorum, hiç olmazsa YouTuber'lar falan alırdı arkadaşlar. 79 elmas falan yapsalardı hiç olmazsa YouTuber'lar alırdı arkadaşlar. Yani Brawl Stars oynayan YouTuber'lar kullanırdı. Ne diyeyim arkadaşlar. Bu Colt'ta da aynı şey var arkadaşlar. Bunun çenesinde de X işareti var. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Bu videomuz teori videosuydu. Yani gerçek olduğunu söyleyemem. Yani tam emin değiliz. Ama dediğim gibi bu bir tahmin. Yani çoğu kişi bunun merak ediyordu. Ben de düşündüm X işareti mesela 2 kere 2 4 ediyor. Yani katlamak anlamına da geliyor. Yani çoğaltmak anlamına da geliyor. Mantıken. Veyahut da kostümlerini de işaret ediyor olabilir. Belki de. O da çok az bir ihtimal. Ha ama ölüm adlı teorim. Yani bunları seslendiren kişilerin hepsi öyle demiyorum. Yani yanlış anlamayın ama ölüm işaretine geliyor bana göre. Yani siz de bir düşünün arkadaşlar. Bence haklı mıyım, haklı değil miyim diye bunu da düşünürseniz sevinirim arkadaşlar. Diğerki videolarımızda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.